Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte The Bus oynuyoruz arkadaşlar. Aynı OMSI gibi yapılmış bir oyun zaten kendisi. Modellemeleri efsane. Şöyle baktığınız zaman bu Mercedes. Mercedes'te gitmeyeceğiz tabii ki. Bizim VDL var. Bir VDL'i deneyelim. Sonra Mercedes falan da şey yaparız. Arkadaşlar TML'nin yaptığı bir oyun, indirimler dedim kaçırmayayım. Bir deneyelim bakalım güzel mi değil mi ben de bilmiyorum. Birazcık bir dolaştım ama gayet grafikleri falan çok güzel yapmışlar. Hatta bilgisayarı da güzel zorluyor yalnız. Bayağı şey yapıyor yani. İçi de bu şekilde. Bunda hat sistemi var. Zaten şehir içi otobüslerin hepsinde bir hat sistemi vardır ve ona göre gidersin. Durak sayısı falan vardır. Ona göre şey yaparsın. Bu oyunda da arkadaşlar aynısı var. M'ye bastığımız zaman buradayız, tamam mı? 2, 4, 6. Bak 2, 4, 6, 7 tane. Oo, ne 7'si lan? Dolu lan. Aşağıya kadar gidiyor. Ha. Ha. Vay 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 vay. Arkadaşlar hangisinde bizimkiler hangisi bilmiyorum. Hepsi durakmış lan bunların. Bunların hepsine gitsek ben ölürüm <laughs> zaten de yani. Bunu artık ayarlayacak oyun ona göre. Şimdi bir açalım. VDL'i açalım. Lan ben de onların hepsini şey zannediyordum. Aynı OMSI'deki gibi başlat diyoruz ve burada kodumuz var. 0739, bak üstte yazıyor. 0739'u girdim. 200'e gidiyoruz. Yani hattımız 200 ve turumuz da 08 olarak geçiyor. O ne ben de bilmiyorum. Tur durak sayısı mıdır artık nedir? Böyle yaptığımız zaman da gideceğimiz, çıkacağımız her şey burada yazıyor dostlar. Aa bak çizdi, görüyor musunuz? Önce nereye gidiyoruz? Buraya gidiyoruz. Buradan sonrası yolan önce buraya gidiyorum. Buraya geliyorum. Allah bilmiyoruz artık. Gideceğiz. Umarım video uzun olmaz. Sizler de oturup izlersiniz sıkılmadan. Ona göre ben ayarlayacağım artık. Arabayı bir çalıştıralım bakalım. Bu oyunda çok elektrikli araçlar da var. Çok gerçekçi yapılmış. Ara ara FPS drop'u falan olabilir. Bak güneş doğuyor şu an bak. Güneşin yansımasına bak. Evet, güneş selektör mü çakıyor lan? Aa bir şey oluyor. Saatimiz 7:20 geçiyor. 31 geçe orada olacağız. Eyvah eyvah. Vitesi takıyorum. Arabamı da parklara alayım. Hadi bakalım. Nereden gidiyorum? Şuradan lan. Oyunda zaten ne o? Kanalımızda bir The Bus eksikti. O da olacak arkadaşlar. İşte bununla yani. Severseniz de beğenip abone olmayı da unutmazsak ben devamını getireyim yani. Ben beğendim. Ben şeye geliyorum yani hemen. Daha fazla bak bak bak.
Evet, arabanın camları mı şey oluyor? Bunu bilmiyorum. Bu gölgeleme sorunu var. Açık ama her şey.
Tekinden alacağız abi, oradan değil ya.
Bazı ayarlar geç kalacağız gibi ya. Evet, hızlandığımız zaman FPS düşüyor arkadaşlar. Oyun öyle bir yapılmış ki mouse'lar hız yapmasınlar diye herhalde.
Stedinger Weg.
Hah, konuştu. Ne diyor lan? Durağa geldin gibi diyor sanki. Evet, bir tane yolcumuz var. Ablamız var herhalde. Oyunda fark ettiğim şey var. İnsanların gözleri falan da oynuyor. Resmen adamlar onu bile yapmış. Arkadaşlar 2 dakika.
Hallo.
Hello. Ablam bindi mi ya? Ablam binmiş. Baksana şu gözlere mözlere, mimikler falan. Bak. Tam TML çalışmış diyorum ya. Vallahi bak. TML. Hayret. The Bus'ta şeyde yok bu. Mesela Fernbus'ta falan yok böyle bir olay. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kalkış 7.32'den buradan kalkıyoruz. Bak. Trompet çalıyor adam hiç. Elinde şeyle geliyor sabah sabah. Kötü habersin lan o. Evet, 2 dakika sonra ilk çıkacağız. Şu an biletleme sistemi otomatik. Ya ne oldu lan? 7.31. Arkadaşlar 1 dakikamız kaldı. 7.31. Yo lan, 7.31'e çıkacağız ya. Ne bir dakikası ya. Gidiyorum ben. Adam binecek mi lan? Dayı. Yok. Dayı bizimle alakası yok. Oralı bile değil zaten. Git birader diyor. Ne yapayım ben seninle? Evet, duraklar yakın yakın. Bak. Duraklar baya yakın.
Kniphode Straße, Storkower Straße.
Tantan tansın.
Evet, yolcular hazırlanalım. Çalmadı la beni. İnecek olan var mı diyeceğim ama bu saatte inip de ne yapacağız? Değil mi? Lan ya varsa, ya varsa indirmeyi.
Hi.
Morgen.
Bilet kesme falan da var arkadaşlar oyunda. Şu an benimki kapalı. Etkileşimler güzel yalnız ha. Şu el freni niye çekiyorum ki arkadaş? Ne oldu lan? Kapı açık kalmış ya. Hava alsın diye açmıştım. Dışarıdan da görelim şöyle. Resmen OMSI'nin remastered versiyonu gibi bir şey bu ya.
Konrad-Blenkle-Straße.
Kazım eve gelmedi. Ne diyor? Evet. Yaylana yaylana geliyorum abi ya. İnecek olan var mı? İnecek, binecek. İnecek yok. İyi, inmeyin zaten. Daha nereye iniyoruz oğlum hemen? Devam ki. Dediğim gibi trafik açık şu an ama tabii ki sabah olduğu için az bir trafik var arkadaşlar.
Kniphode-Straße, Danziger Straße.
Zaten arabaları görüyorsunuz da. Ya ben biraz şey yapmam lazım ya. Şöyle görsellik güzel ama. Yani yaşayan bir dünya var. Bak bunu Fermas'ta yoktu bu yaşayan bir dünya.
Guten Morgen.
Günaydın, günaydın.
Morgen.
Morning. İnecek olan var mı? İnecek, binecek bakıyorum.
Devam ki. Dostlar zevk alıyorsak beğenip abone olmayı da unutmayalım ki devamını getireyim. O çöp attı. Ne yaptı lan o? Çöpü mü attı?
Am Friedrichshain, Hufelandstraße.
Vay Kazım. Kazım'da bir şeysi var herhalde bu kadının ya. Kazım Fajim diyor. Almanca kaba değil ya. Evet. Burada kaç kişimiz var? Burada da 3 kişimiz var. Evet çocuklar. Çocuklar diyorum lan. Genç adam lan. Hadi abi.
Hallo.
Alo alo alo. Turist galiba lan. Bir dışarıdan bakacağım. İnecek olan var mı diye. İnecek olan yok. İyi. Çünkü ben şu kapının şeyini ayarlamadım. Düğmeyle basalım. Şu ablam binecek mi lan? Dur bakayım, saatimiz 7:36. Bir dakika dur. Ablam binebilir. Abla bineceksen gel. Çok ayıp oldu ya. Yani gideceğin yere götüreyim ablam. Zaten otobüs. Tabii ki bak görüyor musun? 7:36. Evet kalkıyoruz. Uçak kalkıyor. Emniyet kemerisi falan bağlayın. İnşallah. Arkadaşlar bayağı ayarları var yani oyunda. Bu otobüslerin olsun her şeyin ayarını yapmış adamlar.
Mollstraße, Otto-Braun-Straße.
Otobüsün süspansiyon ayarından tut alçaltma ayarlarına kadar yapmış adam ya. Yavaş bir dakika yavaşın. Yavaş FPS'i kaydırdınız lan. Öyle gelinir mi? Dur kamera dur.
Guten Morgen.
Hah. İnecek olan var mı? Var. İnecek olanlar da var. Oyun zaten tam sürüm değil. Onu da söyleyeyim sizlere. Oyun alfa. Daha alfada. Bunlar. Heh, turuncuyu çizdi güzel. Vay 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 vay. O ne lan öyle? Ama aman aman aman. İnecek olan var mı? Allah'ım şu kamerayı sinir oldum. Kendiliğinden döndürüyor. Haydi yağmur yağıyor.
Hi.
Hay hay.
Aracı ben... Araç D'de oğlum. Arkadaşlar yağmur da başladı. Şu şeyi bir düzelteceğim ben ya. Koltuğu mu kaldırsak lan? Dur bak. Yağmuru da çok kuvvetli. Bak bu sefer herkesin elinde arkadaşlar, herkesin elinde bir şemsiye var. Bak. Görüyor musun? TML beni duymuş galiba. Oğlum nasıl yağmur bu ya? Birdenbire başladı yine ya. Kaçta kalkıyorum abi? 7:41. Aa, gecikmişim ki. Abi bir bırak beni ya kamera. Ana. Ki bir türlü gidemedik arkadaşlar. Orada bir sorun oluştu oyunda. Şu küçücük düğmeyi ellemişim. Şunu. Bu da bir el freniymiş. Ama otobüste kaç tane el freni var arkadaşlar? Bir tane değil mi? Bunda iki tane var.
S- und U-Bahnhof Alexanderplatz, Remhardtstraße.
Oğlum ne oldu lan? Gündüz başladık. Gece oldu lan. Hava karardı. Yağmur desen ona keza. Aa, şemsiyeleri unutmuşlar ya bunlar. Bak şemsiye dedim, şemsiye almamışlar. Lan ne biçim insanlarsınız siz ya. Çok geç geldik. Şimdi bayağı söylenebilirler. Bu niye açılmıyor? Evet hemen gidiyorum. Kamera bir dur ya arkadaş. Evet dostlar, yolcularımızı bıraktık. Ablam geliyor mu acaba? Ablam. Dur bakayım gelecek mi lan? Geliyor musun? Yağmur yağıyor bak. Gelmiyor, gidiyor. Ben bekledim bak, kendi şey yaptı. Gelmeyecekmiş. Şemsiye açanların yanında şemsiye açmayanlar da var arkadaşlar. Yani tercih meselesi tabii. İster açarsın ister açmaz. Adam onu bile şey yapmış ya. Yalnız FPS bayağı dağıldı.
Spandauer Straße, Marienkirche.
Oyun multiplayer de oynanabiliyor. Onu da söyleyeyim. Bak şemsiye açanlar da var.
Çeşit çok fazla ya bu sefer. Ha dur. Şunu ben açacağım illa. Onu açamıyor. Bunlar bilmiyor mu? Ya da ben mi yanlış geldim lan? 7.49. Oo, öbür otobüs gelmiş herhalde arkadaşlar buraya. Dur lan dur. Devam ki. 50 kilometre gitti. Şehir içinde kaçta gidebiliriz ki zaten? Oğlum lan yağmurdan yolu göremiyorum.
U-Bahnhof Rotes Rathaus.
Kör oldum. Lan bu kadar gerçekçi yapılır mı bu ya? Şuraya bakar mısın? Su birikintilerine bak yoldaki. Arkadaşlar şimdi bir dışarı çıkayım da size göstereyim bak. Yol birikintisi, su birikintilerine bakın bir. Evet geldi işte o otobüsünüz. Bakın şu yerdeki sisteme bakın bak. Ben de ıslanıyorum şu an ama bak. Adamlar harbiden bu TML ya yapıyor ya bu iş. Ben ıslandım lan. Dedim bir göstereyim dedim ama bayağı şey oldu. İnecek olan var mıydı ya bir dakika. Aa inecek olan var dur. Ortadaki kapıyı açmamış. Adam bir ön sonraki kapıdan inmiyor da illa onu açtırıyor ya. Vallahi billahi. İnsanı da acayip ya buranın. Evet yolumuza çıkıyoruz. Ah be dayı be. Ah. Dostlar zevk alıyorsak beğenip abone olmayı unutmayalım. İnşallah video uzun olmaz. Yağmur bayağı şey yaptı yani şu an.
Nikolaiviertel.
Kırmızı ışıklar çok fazla var yani. Evet. Hemen geliyorum.
<laughs> Bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Evet, devam ki. Dayı ne yapıyorsun dayı? Ya arkadaş adam üstümüze çıkacak ya. Evet, burada çok ışık olduğu için şey yapabilir.
Fischerinsel.
Au. Sabah sabah hava karardı resmen. Var mı inen? Arkadaşlar 7:55, 4 dakika gecikiyoruz hep. Devam ki. Evet, yağmur bitti. Görüyor musun? Hava esti, gürledi. Şimdi birazdan güneş çıkar. Şu yollara bakar mısın ya? Şu yollara bak bir kere bak.
Jerusalemer Straße.
ML kendini aşmış bu oyunda ya. Ulan dur, niye kapanmadı bu? Kamera. Kamera, bıktık senden kamera. Ha, niye bilmiyorum bunlar? Ha, gidelim o zaman. Yağmur yağdı, böyle oldu. Buradan da şeyleri çıkartıyoruz galiba aracın ama. Böyle bilgileri falan var aracın, bak görüyor musun?
Birçok modu da var arkadaşlar. Paketleri falan var bunun atölyede.
U-Bahnhof Stadtmitte.
Evet, şemsiyeyi kapat artık. Yağmur yağmıyor. Ben yağan yerden geliyorum. Yağmıyor. Evet, ablamız iniyor mu lan? Dur. Evet, inecek olanlar var. Evet, geciktiğimiz için aslında hiç bakmaya gerek yok. 7.58 ne diyor orada lan? 7.55 hadi ya. Oo. Hepsini kapattım mı? Bir bırak bir kamera. Kırmızılarda geçiyorum. Kötü bir örnek oluyorum ama yapacak bir şey yok çünkü videonun uzamasını istemediğim için arkadaşlar. Tel bile var lan. Alman bir rehber var arkada durmadan konuşuyor. Devam. Devam ki. Dostlarım zevk alıyorsak beğenip abone olmayı da unutmayalım. Devam edelim. Daha bak, daha yeni otobüsler de var ha. MAN var, Mercedes var, Scania var. Daha yeni otobüsler de var. Yeni rotalar da var. Rota da çizebiliyorsun bu oyunda. Kendi rotanı kendin yapabiliyorsun da nasıl yapacağız bilmiyorum artık ama. Bu da atölyeden bir harita gibi bir şey indiririz yani o şeylerden. Harita değil de o hani otobüs saatlerinin olduğu çizelgeden.
Breitscheidplatz.
Evet, çok detaylı yapılmış zaten oyun. Gördüğünüz üzere zaten. Bitti mi lan?
Hemen şunu da açıyorum kapımızı. Ablamız bindi. Yanına abla. Daha rotamız var mı? Bakalım. Arkadaşlar bir tane rotamız kalmış. Hepsi indi mi lan? Evet. Evet, kırmızıda beklesek bu video nereden bakarsanız 3 saat 2 saat falan olur. Daha rahat yani 3 saat falan geçer herhalde. Çok fazla durak var, bir de oyunda biraz sorunlar da var. Kasma donma olayları falan var.
S- und U-Bahnhof Zoologischer Garten, Jebensstraße.
Çok uzun konuştum ha.
Endhaltestelle. Bitte aussteigen. Terminus. Please leave the bus here.
Allah kabul etsin. Ne dedi? Ben de anlamadım ama. Bir şeyler dedi. Evet dostlar, geldik durağımıza. Bütün kapılarımı açıyorum. Şöyle iniyorum. Şu görselliğe bir kere bak. Aha, oyun bak. Övdükçe oyun takılıyor ya. Tamam, şunlardan bir tane binip gideceğim şimdi arkadaşlar eve. Sevdiğiniz takdirde beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Ve buradan yeni otobüslerle baştan şey yaparız dostlar.